Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Molinella çift kişilik baskılı pike 200'e 220 cm ebatlarında 295 lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 100'e 200 cm ebatlarında 175 lira olacak fiyatı. Viskon pantolon kadınlar için farklı renkleri mevcut. Small, medium, large, X large bedenlerde adet fiyatı 150 lira. Colorina pasta servis seti 7'li set arkadaşlar, 250 liralık fiyatı var. Tekli bebek body geliyor 3, 6, 9 ve 12 ay için arkadaşlar %100 pamuk bir ürün, adet fiyatı 45,50. Fincan seti geliyor arkadaşlar, farklı renk seçenekleriyle 4 parçalık bir ürün 230 lira. Bonera 24 santimetre seramik tava, yanmaz yapışmaz bir ürün 280 lira fiyatı. Benante şık termos cam iç haznesi mevcut 1 litrelik bir ürün 600 liralık fiyatı var. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 160-200 cm ebatlarında membranlı bir ürün 235 lira. Çift renk kase çeşitleri geliyor. 3 litrelik arkadaşlar bu ürünler, adet fiyatı 29,50, farklı renkleri de mevcut.
Tezgah altı buzdolabı 2 yıl garantili Dijitsu markasından 4300 lira fiyatı var.
Dikey elektrikli süpürge 2 yıl garantili 600 watt gücünde 1 litrelik toz haznesi mevcut, fiyatı 1000 lira.
Mikrofonlu hoparlör 2 yıl garantili 5 watt arkadaşlar, 400 liralık fiyatı var.
Melamin kayık tabak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Farklı renk ve desenlerde adet fiyatı 55 lira. Çizgi gravürlü salata servis seti farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün 28 liralık adet fiyatı var. Çizgi gravürlü kase 650 cc'lik bir ürün, farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 15 lira. Dekorlu dikdörtgen büyük tepsi 51'e 38 cm ebatlarında fiyatı 150 lira. Kadın cüzdan geliyor. 5 gözlü 5 adet kartlık mevcut arkadaşlar. 100 liralık fiyatı var.
Kiwi buz başlıklı lazer epilasyon cihazı 2 yıl garantili 2100 lira.
Dikdörtgen saklama kabı seti üçlü set arkadaşlar, 450 ml kapasiteli 18 liralık fiyatı var. Sıvı geçirmez yastık alezi 50'ye 70 cm ebatlarında fermuarlı bir ürün, adet fiyatı 49,50. Soğan ve patates saklama kabı tam 12 litre kapasiteli bu ürün 120 liralık fiyatıyla gelecek.
TVC kulaklık geliyor Polo Smart markasından, 2 yıl garantili, farklı renkleri mevcut, 350 lira adet fiyatı. Çizgi gravürlü kepçe ve kaşık altlığı geliyor arkadaşlar. Farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 20 lira olacak. Bardaklı başucu sürahisi 700 cc büyüklüğünde arkadaşlar, 80 liralık fiyatı olacak. Tek fiyat maşa çeşitleri geliyor. Pasta maşası, makarna maşası ve salata maşası, adet fiyatı 45 lira. Kaş korse kadın pantolon small, medium, large, x large bedenlerde farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 150 lira. Alpina yuvarlak kek kalıbı ve 12'li muffin kek kalıbı, adet fiyatı 250 lira. Molinella tek kişilik baskılı pike 160'a 220 cm ebatlarında 245 lira. Fitilli kapri pijama takımı kadınlar için large ve x large bedenlerde adet fiyatı 185 lira. Farklı renklerde yumak geliyor arkadaşlar. Üçlü ürünler bunlar. Üçlü fiyatı 58 lira olacak.
Kütahya porselen dekorlu pasta tabağı 20 cm, dörtlü set fiyatı 130 lira.
Post geliyor 60'a 90 cm ebatlarında, alt tabanı süet bir ürün, 200 liralık fiyatı var. Boncuk şekilli borosilikat bardak geliyor, 350 mililitre kapasiteli, 80 liralık fiyatı var. Rakle'den kahve yanı bardak seti geliyor. Altılı set arkadaşlar bu ürün. Set fiyatı 110 lira. Emsan'dan standlı baharat seti üçlü set arkadaşlar bu ürün. Üçlü set fiyatı 380 lira. Kadın simli ayakkabı 38 ve 39 numaralarda gelecek. 330 lira olacak fiyatı. Pijama takımı kadınlar için small, medium, large ve x large bedenlerde geliyor. Farklı renkleri mevcut. Fiyatı 300 lira. Icemax'ten musluklu piknik termosu 6 litrelik bir ürün, adet fiyatı 280 lira. Ağız mendil geliyor arkadaşlar, 25'e 25 cm dörtlü, fiyatı %100 pamuk bir ürün, 25,50. Yüz havlusu 50'ye 70 cm arkadaşlar, adet fiyatı 55 lira olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut bu üründe.
Renkli desenli cam su şişesi 750 ml kapasiteli, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 100 lira.
Kapaklı desenli pipetli bardak 500 mililitrelik bir ürün arkadaşlar, farklı renkleri ve desenleri mevcut. Adet fiyatı 16,50. Çelik mutfak gereçleri geliyor. Hepsi paslanmaz çelik ürünler arkadaşlar. Adet fiyatı 28 lira.
Mikrofiber bulaşık altlığı adet fiyatı 24,50 olacak. Farklı desenleri ve renkleri mevcut. Polo Smart saç düzleştirici 2 yıl garantili 220 santigrat dereceye kadar ısınabiliyor arkadaşlar. 300 lira fiyatı. Molinella'dan çift kişilik nevresim takımı geliyor. Çarşafı ve 2 adet de yastık kılıfı da içinde arkadaşlar. 560 liralık fiyatı var. Kadın çanta geliyor. Bir adet fermuarlı gözü ve bir adet para çantası mevcut arkadaşlar. 190 liralık fiyatı olacak. Kumtel'den 5,5 litrelik dijital yağsız fritöz 2 yıl garantili bir ürün 1500 watt 2100 lira fiyatı. Çantalı piknik seti geliyor. Tam 31 parçalık bir ürün. Farklı renkleri de mevcut. Adet fiyatı 150 lira. Okyanus Home'dan çizgi gravürlü salata kasesi farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 28 lira olacak. Molinella'dan yastık kılıfı 50'ye 70 cm ebatlarında farklı desenleri mevcut ikili ürünler fiyatı 60 lira. Okyanus Home'dan çizgi gravürlü bardak seti dörtlü set arkadaşlar, farklı renk seçenekleri mevcut. Dörtlü set fiyatı 50 lira. SM Comfort'tan kadın çapraz sandalet 37, 38 ve 39 numaralarda adet fiyatı 200 lira. SM Comfort'tan kadın terlik 37 ve 38 numara olacak arkadaşlar. 190 liralık adet fiyatı var. Hisar Optima'dan düdüklü tencere 6 litrelik paslanmaz çelik ve ergonomik kulplu bir ürün fiyatı 650 lira. Evet, bir kataloğun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.